Joker karakterleri filtrelemelerde de kullanabiliriz. İki tane joker karakterimiz var. Yıldız ve soru işareti. Bunun için filtre veri sekmesinde filtreyi aktif ediyorum. Ya da filtreyi aktif etmek için Ctrl Shift L kısa yolunda kullanabilirim. Filtreleme simgesini açtığımızda arayacağımız kutu içerisine gelip A yıldız yazarsam aşağıda A ile başlayan şehirlerin listelenmesini sağladım. Yıldız A yazarsanız sonu A ile bitenlerin burada listelendiğini görüyorum. Ya da mesela içinde şehir geçenleri filtrelemek istiyorum. Yıldız, şehir, yıldız dediğimde içinde şehir ifadesi geçen şehirleri tamam dediğimde artık onları gösterecek. Ya da yıldız, kara ve tekrar yıldız dediğimde bu sefer içerisinde kara ifadesi geçenlerin listelendiğini gördüm. Eğer mesela üçüncü harfi N olanları listelemek istiyorum. O zaman iki tane soru işareti, bir tane N koyarsam bakın bir tek Van'ı getirdi. Çünkü üç harfli olmakla simgeledim. Eğer tekrar buraya getirip bir yıldız simgesi daha koyarsam üçüncü harfi N olan bütün şehirlerin listelenmesini sağlamış oldum. Ya da eğer üç harfli olanları sadece göstermesini istiyorum derseniz üç tane soru işareti koyduğunuzda üç harfli olan şehirleri gösterdi. Bu şekilde filtrelemede joker karakterleri kullanmak mümkün diye ifade edebiliriz.